Herkese merhaba, ben Yakup Baba nokta com'dan Resul Tanrıkulu, tekrardan harika bir ürünle daha karşınızdayım. Bir önceki videoda pembesini çekmiştik. Şimdiki videoda ise mavisini, yani erkekler için olan rengini çekiyorum. Şu şekilde bir önceki videoda da söylemiştim. Onu da hemen tekrarını yapayım. O videoda izlemediyseniz önünüze çıkacak birazdan ya da alt kısımdan bakıp bulabilirsiniz. Ürünümüz mavi renktir. Alt kısmı şu şekilde üç parçaya bölünebiliyor. Şöyle hemen parçalayalım. Parçalanmıyor, çıkmıyor. <laughs> Şöyle. Şöyle üç parçaya bölünebiliyor. Bu da kargo aşamasında hani kırılma riskini aşağı düşürüyor. Bilginiz olsun. Hani bunları müşteriye bir jelatin içine koyup kolye koyabilirsiniz. Müşteri oradan kendisi de e, yapabiliyor. Onun da bilgisini vermiş olalım sizlere buradan. Ürünümüzü şöyle kapaklıdır. Yani burası sıkışıyor bazı ürünlerde. Bazılarında sıkışmıyor. Onları ne yapabilirsiniz? Silikon yardımıyla köşelerinden silikonla yapabilirsiniz. Şu şekilde ürünün boyu sekiz santim, enine de altı santim şu şekilde oluyor. Onun da bilgisini vermiş olalım. Ürün nerede kullanılıyor? Genellikle nikah şekerlerinde, bebek şekerlerinde, çocuk mevlütlerinde, baby shower'larda kullanılıyor. Bir de bazen sunumluk olarak da kullanabiliyorlar. Çocuklar için oyuncaklara da falan yapılabiliyor. Onun da bilgisini verdikten sonra sizleri bir başka videoda bekliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Ben Yakup Baba nokta com'dan Resul Tanrıkulu. Bunları neden söylüyoruz sizlere? Tekrardan değinmek istiyorum. Özel günler şansa bırakılacak işler değil. Çünkü müşterimiz, yani çocuğun doğumu var veyahut da baby shower'ı var. Bu ürünü görüyor, size sipariş veriyor. İşte elinizde bir resmini yollar mısınız? Çat diye buradan hemen ekran görüntüsünü alıp gönderebilirsiniz müşterinize. E, ve biz yaklaşık üç yüz üç yüz elli tane organizasyon firmasıyla çalıştığımız için, e, böyle bir gereksinim duyduk ve yetişemiyoruz. Gerçekten yetişemediğimiz için böyle bir gereksinim sitede de detaylı bilgilerini verdik. Sizlere iyi bakın. Kendinize iyi bakın. <laughs> Saygılar, görüşmek üzere.